Selamünaleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu Fiat Uno araçlarımızdaki sigorta kutusu nerede yer alır? Sigorta kutusu nasıl sökülür ve sigorta kutusu bakımı nasıl yapılır? Uno'larda ya da Tofaş grubunda sigorta kutusunun olası arızaları nelerdir ve bu arızalar nasıl çözülür? Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu araçların sigorta kutusu, bakın şurada tam olarak. Şuradan eğilip baktığınızda sigorta kutumuz şu. Bu sigorta kutusunun genelde bağlantı yerleri kırık oluyor. Ee, sonradan bu şekilde boşta duruyor mesela. Ben kendim sabitledim. Benim aracımdaki de kırıktı. Bunu nasıl sabitlediğimi anlatacağım. Ve bu sigorta kutusunun olası sorunları nelerdir? Arkadaşlar özellikle şimdi aracınızda herhangi bir fonksiyon çalışmıyordur. Mesela şuradan park lambasını açıyorsunuzdur. Park lambanız yanmıyordur. Şuradan sigorta kutusuna dokunduğunuz zaman park lambası yanıyordur. Bir süre yanmaya devam ediyor. Sonradan e, geri yanmamaya başlıyordur. Diyelim ki ya da şurada kalorifer fanınız çalışmıyordur. Sigorta kutusuna şöyle dokunduğunuz zaman çalışmaya başlıyordur. Bunlardaki genel olarak e, en büyük sıkıntı bu arkadaşlar. Bunun dışında farklı bir sıkıntı görmedim ben. Onun için şimdi hem sigorta kutusu nasıl sökülür onu göstereceğim. Hem de bu bahsetmiş olduğum sigorta kutusuna dokununca düzelen, e, belli bir süre sonra tekrardan başlayan bu arıza neden kaynaklanıyor sizlere onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken şu kısımdaki plastik bakaliti söküyoruz. Şu şekilde bir tane klipsi var. Bu plastik bakaliti bu şekilde söktük. Arkadaşlar sonrasında şu taban halısının şu kısmını şöyle çekiyoruz. Bakın bu şekilde çekip sigorta kutusunun olduğu kısmı tamamıyla boşaltıyoruz. Arkadaşlar sonrasında bakın sigorta kutusundan yukarıya baktığımız zaman bakın şurada on numara bir somunumuz var. Bir de aynı şekilde tam olarak şurada var. Bir cıvatamız da bakın tam olarak şurada. Şimdi bir bu cıvatayı tam olarak şuradaki cıvatayı sökeceğiz ve sigorta kutumuz boşa çıkmış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi sigorta kutumuzun cıvatalarını söktük. Şimdi şu şekilde Sigorta kutusunu tutup aşağıya doğru çektiğimizde sigorta kutusu bu şekilde boşa çıkıyor arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda şu kısımlarda ayakları var. Yukarıya sabitlenen. Bakın bu kısımlarda. Fakat bu ayaklar kırıldığı için ben şöyle bir L P G montaj demirinden bir bağlantı ayağı oluşturdum kendim. Aynı şekilde tam karşısına da bir ayak yaptım. Bu şekilde yukarıya montajını sağladım. Peki bu sigorta kutusu tamamen tesisattan nasıl ayrılır? Şimdi onu yapalım arkadaşlar. Şöyle aşağı bir miktar eğdiğimiz zaman arkadaşlar soketleri görüyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle şu kısımlardaki röleleri ayıracağız. Bakın şurada tırnakları var. Mesela şu bağlantı ayağı kısmını ayıralım. Bakın şu tırnakları ayırdığınız zaman şurası şöyle yerinden çıkıyor arkadaşlar. Tıpkı bunun gibi şuradaki röleleri de bakın bu şekilde yerinden ayırıyoruz. Evet. Rölelerimizi bu şekilde ayırdık. Tam karşı tarafında da sigortalar var. iki tane. Bu sigortaları da şu kısımdaki tırnaklarından ayırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Bunları ayırıyoruz. Evet. Şimdi bunları ayırdıktan sonra bakın şurada sigorta kutusuna gelen ana elektrik var. Şu iki tanesini öncelikle yerinden çıkarıyoruz. Şöyle. Sonra şunu çıkarıyoruz. Arkadaşlar şu soketlerin hepsinin kendine ait bir yeri var. Hiçbiri birinin yerine olmaz arkadaşlar. O yüzden şunları sökerken acaba yerlerini karıştırır mıyım vesaire diye hiçbir şekilde tereddüt etmeyin. Evet arkadaşlar. Şimdi bu soketlerin hepsini tek tek yerinden ayırıyoruz. Bazıları zorlanabilir. Çıkartmakta zorlanabilirsiniz. Şöyle bir tornavida yardımıyla kenarlarından kastırarak rahatça sökebiliyorsunuz. Bu şekilde.
Şuradaki şu kısımdaki pime bastırmadan çekmeyin. Zaten çıkmaz. Bakın şu kısımlarda pim var. Bu pime bastırıyorsunuz. Sonrasında biraz çektiğiniz zaman zaten geliyor. Gerçekten bayağı çok soket var. Dediğim gibi biraz el beceriniz yoksa, yapamayacağınıza kanaat getiriyorsanız sökmemeniz en mantıklısı aslında. Evet arkadaşlar. Sigorta kutumuzu bu şekilde tamamen yerinden ayırmış oluyoruz. Şimdi gelin sigorta kutumuzun arıza durumunda bakım ve onarımı nasıl yapılır ona geçelim arkadaşlar. Şimdi dedim ya, e, bu sigorta kutusuyla ilgili en büyük sıkıntı bir fonksiyonunuz çalışmıyordur. Fakat sigorta kutusuna şöyle bir dokunduğunuz zaman geri çalışmaya başlıyordur. Bir süre sonra geri bozuluyordur. Şimdi bu neyden kaynaklanıyor? Onu göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurada tırnaklar var. Dört yanda tırnak var şöyle. Bu tırnakları şöyle hafif ayırdığınızda şu kısmı da dört yanı birden. Bakın sigorta kutusunun şu arka pano şöyle yerinden çıkıyor. Arkadaşlar bu temassızlık sorununun en büyük nedeni, bakın şu kısımlarda görüyorsunuz tam olarak şu kısımlar karşı taraftan buraya geçme. Şimdi zamana dayalı olarak e, bu sigorta kutuları oynuyor ve şu kısımdaki bu şu parçaların geçtiği yerler genişliyor zamanla. Ondan sonra e, bazı yerlerde temassızlık yapmaya başlıyor. Mesela şunların her birinin ayrı bir fonksiyonu var. Her biri ayrı bir sigorta grubuna gidiyor. Buradan bağlantı kesildiği zaman sizin bir fonksiyonunuz çalışmaz hale geliyor. Sonra sigorta kutusunu biraz kastırıyorsunuz şöyle. Burada temas geri sağlanıyor. Çalışmaya başlıyor. Belli bir süre sonra e, bu sigorta kutusu sağa sola oynuyor oynuyor tekrardan aynı arızayı veriyor arkadaşlar. Şimdi peki e, bu sorunu biz nasıl çözüyoruz? Bakın bu sigorta kutusunu açtığınız zaman şu kısımların uç uçları e, hafif delik arkadaşlar. Şu, şu kısımlara giren parçaların bir iğne yardımıyla, küçük bir bıçak yardımıyla vesaire şunların içini genişletiyoruz. Gerekirse şu uç kısımdan açıyoruz, içine e, böyle bir kürdan gibi bir şey yardımıyla bu kısımları genişletiyoruz. Mesela bakın ben şuraya yapmışım dediğim işlemi. E, bu sigorta kutusunda da aynı problem oldu.
Yani bu şekilde bu sorunu çözüyoruz. Ee, dediğim gibi bir fonksiyonunuz çalışmıyor ama siz sigorta kutusuyla birazcık oynadığınız zaman hemen çalışıyorsa e, bu problem yüzde doksan buralardandır arkadaşlar. Tabii siz yine şu ön kısımdaki sigortaları da kontrol etmenizde fayda var. Fakat bu sigortalar attığı zaman fonksiyonunuz ne yaparsanız yapın çalışmaz. Bu sigortayı değiştirmeniz gerekiyor. Buralarda röleler var. Bu röleler de her biri farklı bir e, işlemi yapıyor. Kimisi cam silgisi, kimisi korna vesaire. O şekilde görevleri var bunların. Şimdi tekrar bunun kapağını takalım arkadaşlar yerine. Şu an benim sigorta kutumda dediğim gibi herhangi bir problem yok. Daha öncesinde ben o sorunu yaşadığım için, şu kısımlardan kaynaklanan bu sıkıntıyı yaşadığım için sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi şu kısma, şu kısımları biraz daha açıp genişletiyorsunuz uç kısımlarını. Böyle büyük bir iğne yardımıyla e, kenarlara iyice temas etmesini sağlıyorsunuz. Evet. Kapağını bu şekilde geri yerine taktık. Şimdi arkadaşlar bahsedeceğim bir diğer konu şu. Bu sigorta kutuları böyle dediğim arızayı verdiği zaman bir elektrikçi ustaya götürüyorsunuz. Hemen size diyor ki git sanayiden, git parçacıdan bir sigorta kutusu al gel. Arkadaşlar bu şekilde bir temassızlık sorunu varsa bu sigorta kutusunu kesinlikle değiştirmeyin. Çünkü dediğim gibi içerideki o bacaklara yerine temassızlık yapıyor. O sorunları bu yüzden yapıyor bu sigorta kutusu. Bir de özellikle bakın arkadaşlar. E, orijinalinde Mako bunlar. E, gerçekten e, kaliteli bir sigorta kutusu. Bu arabanın orijinal sigorta kutusu bu. Ve bu araba otuz yaşına yakın bir araba. E, bu sigorta kutusunda genelde bir problem olmaz. E, o yüzden siz bunu değiştirmek yerine dediğim gibi kendiniz bunun onarımını yapmaya çalışın. Bunu değiştirmek istediğinizde gerçekten küçük paralar değil, paranız cebinizde kalsın. Bir de orijinal sigorta kutunuzu heba etmiş olmayın arkadaşlar. Değineceğim ikinci konu şu. Bu sigorta kutularının bazı e, sigorta girişlerinde erimeler, yanmalar oluyor. Bu yüzden değiştirmeniz gerekiyor bunları. Arkadaşlar e, bu sigorta kutusunun sigorta gözleri normal şartlarda kesinlikle yanmaz. Fakat bunun yanmasının sebebi mesela arkadaşlar bunların üzerinde belli e, amper değerleri var. Görüyor musunuz? on beş, yirmi, yirmi beş, otuz gibi mesela. Şu otuz mesela, e, şu on beş, şu on. Yani e, buradaki özelliğin çektiği akıma göre sigortalar koyulmuş arkadaşlar buralara. Yani siz e, ya da bir elektrikçi ustamız tutup da mesela şuradan on amperlik bir sigortanın olduğu yerden yüksek akım çeken bir özelliği elektrik çekerse bu sigortanın olduğu kısım yanar. Buralar erir arkadaşlar. Hatta Allah korusun e, aracınızda yangın çıkarmasına bile sebep olabilir. O yüzden Araca bir yerlerden elektrik alırken özellikle e, ya sigortanın sigorta kutusunun şu ana elektrik bölümünden bir şekilde elektrik almaya çalışın ve araya şu sigortalardan koyun bir şekilde. Siz farklı bir yere entegre ediyorsunuz mesela. Farklı bir sigortanın olduğu yere. Bu sefer akım çok fazla yüksek gelince sigorta atıyor. Bu sefer sigortayı yükseltiyorsunuz. Ee, on, onluk sigorta yerine otuzluk sigorta takıyorsunuz. Bu sefer sigortayı attıramadığı için sigorta kutusunu eritiyor. Sigorta kutusunu yakıyor. Bunlara özellikle dikkat etmeye çalışın arkadaşlar. Bunun dışında benim bildiğim, benim şahit olduğum bu sigorta kutuları ile ilgili herhangi bir arıza yok arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan bu sigorta kutumun montajına geçeceğim. Tekrardan yerine sabitleyelim. Sonrasında videomuza devam edelim. Arkadaşlar geri sigorta kutumun montajına geçiyorum. Şimdi bütün soketleri çıkardığım yerden aynı şekilde yerine takıyorum. Arkadaşlar doğru mu taktım, yanlış mı taktım şeklinde hiçbir tereddütünüz olmasın. Çünkü hiçbir sigorta soketi bir diğerinin yerine olmuyor arkadaşlar. Şimdi ana elektrik devrelerimizi takalım. Şunları. Bunlar ana elektrik kablolarımız. Bir de şurada küçük bir soketimiz var. Bunu da yerine takıyorum. Sonrasında şu sigortaları takıyoruz arkadaşlar. Şöyle uç kısmını geçiriyorsunuz. Arkasına bastırdığınızda çıt diye yerine oturuyor zaten. Bakın. Evet. Aynı şekilde tam karşısındakileri yerine sabitliyoruz. Evet. Bu şekilde. Bakın bütün soketlerimizi bu şekilde geri yerine taktık. Yani burası biraz çok e, karmaşık arkadaşlar. Buranın karmaşık olması dediğim gibi kafanızı karıştırmasın. Ee, eğer sigorta kutusunu sökmek ya da bunun bakımını yapmak istiyorsanız şu soketlerden çok rahat bir şekilde söküp yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde kafanız karışmasın. Yani şu soketlerin işte yanlış yere mi taktım falan diye. Bu soketlerin hiçbiri bir diğerinin yuvasına oturmuyor arkadaşlar. O yüzden bu konuda tereddütünüz olmasın. Şimdi biz sigorta kutumuzu, kutumuzu yukarıya tekrardan sabitleyelim. Sonrasında videomuza dönelim.
Arkadaşlar bakın şurası orijinal bağlantı ayağının olduğu yerler. Ben şöyle bir akıllı vida yardımıyla bu şekilde bir L P G montaj demirini buraya ayak yaptım. Şu kısımlarından da civatayla yukarıya tutturuyorum. Ee, bu bunun sabitlemesi nasıl yapılır diye soran arkadaşlara bu şekilde yapabilirsiniz. Ya bunun tabi orijinal bir sistemi muhakkak var. Dediğim gibi ben elimde olan imkanlarla ve bir alternatif çözüm bularaktan bunu böyle yapıyorum yani. Yoksa e, dediğim gibi hani orijinalinde o yukarıya bağlı olan plastik ayakları ver ve şu kısımlardan buralara geçiyor. Ama dediğim gibi şu an benim onu temin etme imkanım yok ve kolay temin edilebilecek bir şey değil arkadaşlar. O yüzden ben bu şekilde bir ayak yapmayı tercih ediyorum. Şimdi bu ayaklarımızdan şu cıvatalar yardımıyla yukarıya bunun montajını yapalım ve videomuza dönelim. Evet arkadaşlar, burada sigorta kutumuzun montajını yaptık. Tekrardan taban halımızı bu şekilde serdik. Sigorta kutumuz bu şekilde. Burada merak eden arkadaşlar için. Arkadaşlar beni izleyen dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun.